Huzur Partisi, yeni bir kapı, yeni bir iş demektir. Dal içeri zübük. Acele etme. Ya öteki kapı daha yağlıysa? Destek Partisi, yeni bir parti, iyi. Kapı açmakta hünerliysen, göster kendini zübük. Ya Allah!
Destek Partisi en büyüktür, yaşasın!
Hürriyet istiyoruz arkadaşlar!
Hürriyet için dövüşeceğiz arkadaşlar!
Demokrasi devri başlıyor artık. Yaşasın demokrasi! Yaşasın demokrasi!
Zor oyunu bozar arkadaşlar!
Zor oyunu bozar!
Halkımız hürriyet istiyor arkadaşlar!
Halkımız hürriyet istiyor! Yaşasın hürriyet! Hürriyet!